Merhabalar, ben Merve Hoca. Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle deneylerle asit ve bazları işleyeceğiz. Eğlenceli bir anlatımla asit baz deneyleri başlasın o zaman. Şimdi öncelikle asit neydi, baz neydi bir tanımlayalım. Sulu çözeltilerine H artı iyonu veren maddelere asit adını veriyordum. Sulu çözeltilerinde O H eksi iyonu veren maddelere de baz adını veriyordum. Asitler ve bazların bir sürü özelliği vardı. Birinin tadı ekşiydi, birinin tadı acıydı. Bazıları metallerle tepkimeye giriyordu, bazıları camları, porselenleri aşındırıyordu. Şimdi biz önce asitlerin metallerle tepkimesine bakalım. Ama önce laboratuvar güvenliği için dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. O yüzden ben önlüğümü giyip geldim. Ama onun dışında saçlarımı bir toplamam gerekiyor. Çünkü herhangi bir kimyasal maddeyle temas etmesin diye. Daha sonra biliyorum ki asitlerin metallerle tepkimesi sonucunda bir gaz açığa çıkıyordu. Ve bu gazın bana zarar vermemesi için bir maske takmam gerekiyor. Bir de gözlük takmam gerekiyor. Ama ondan önce eldivenlerimizi takalım. Çünkü asitler bize temas ettiği zaman tahriş edici, yıpratıcı özelliği vardı. Benimle temas etmemesi için eldivenlerimi öncelikle bir takayım. Deneyimizi şu şekilde gerçekleştireceğiz. Ben bu iki Erlenmeyer'in birine asit, birine baz çözeltisi koydum. Ve birazcık çinko parçalarım var. İkisine de çinko parçası atacağım. Eğer tepkime meydana geliyorsa asit, tepkime meydana gelmiyorsa da baz adını vereceğim o çözeltiye. Ama tepkime sonucu çıkan gazın bana zarar vermemesi için şimdi maskemi takıyorum. Çinko parçalarımı atıyorum. Biraz geri kaçacağım çünkü çıkan gazdan etkilenmemek için. Hangi kapta tepkime meydana geliyor? Bakın çinko parçalarını attığım kapta bir tepkime meydana geldi. Ve gördüğünüz gibi gaz açığa çıkıyor. Turuncumsu kahverengimsi renkte bir gaz açığa çıktı. Bu da demek ki bu kaptaki çözeltimin asit olduğunu gösterdi. Şimdi ben bu düzeneyi ortadan kaldırırken siz öbür deneyimize geçin. Asitler ve bazları birbirinden ayırt etmemize yarayan malzemelere biz belirteç adını veriyorduk. Turnusol kağıtları da bu belirteçlerden biriydi. Mavi turnusol kağıdı ve kırmızı turnusol kağıtları vardı. Asitler kızartır, bazlar morartır. Yani neydi? Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviriyordu. Bazlar da kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çeviriyordu. Ben buraya dört tane çözelti hazırladım. Asit, baz çözeltilerinden oluşuyor. Bir tane de arada sürpriz bir çözelti var. Şimdi ben bunlara önce sırayla kırmızı turnusol kağıdını batıracağım. Eğer kırmızı turnusol kağıdını batırdığımda kağıttaki renk maviye dönüyorsa demek ki bu çözelti baz çözeltisidir diyeceğim. dört tane turnusol kağıdımı alıyorum. Birinci çözeltime batırıyorum.
Bakın. Turnusol kağıdımın rengi mavimsi morumsu bir renkte oldu. Demek ki bu çözeltim bazik bir çözelti. Bu çözeltimin ne olduğunu ayırt edebildim. O yüzden kağıdı üstüne koydum. Diğer çözeltime batırıyorum. Bakın bu da turnusol kağıdının rengini maviye çevirdi. Demek ki bu çözeltim de bazik bir çözelti. Geldim diğer çözeltime. Kırmızı turnusol kağıdımı batırdım. Renk değişimi olmadığını gözlemledim. Demek ki bu çözelti bazik bir çözelti değil. O zaman asidik mi öğretmenim? Hayır, asidik de olmayabilir. Çünkü ben biliyorum ki nötr maddeler, yani P H değeri yedi olan maddeler turnusol kağıdının rengini değiştirmezler. Kırmızı turnusol kağıdı da batırsam, mavi turnusol kağıdı da batırsam, nötr çözelti ise kağıdın rengi değişmez. Şimdi bu çözeltim kağıdın rengini değiştirmediği için bunun kesinlikle asit olduğunu ya da kesinlikle nötr olduğunu söyleyemiyorum. Üstünü kapatmıyorum o halde. Turnusol kağıdımı kenara koyuyorum. En sonki çözeltime de bir kırmızı turnusol kağıdı batırıyorum. Ve yine turnusol kağıdımın renginin değişmediğini gözlemliyorum. O zaman bu çözeltim ya asit çözeltisi ya da nötr çözelti olabilir. Şimdi mavi turnusol kağıdı batırarak tekrar deneyelim deneyimizi. Mavi turnusol kağıdımdan dört adet alıyorum. Bu taraftan başlayarak batıracağım. Bakın mavi turnusol kağıdımı çözeltimin içerisine batırıyorum. Gördünüz mü? Mavi turnusol kağıdının rengi kırmızıya döndü. Asitler kızartır. Yani mavi turnusol kağıdını kızarttı. O zaman sen asit çözeltisisin diyorum ona. Geldim diğer çözeltime. Diğer çözeltime de mavi turnusol kağıdımı batırıyorum. Bakın mavi turnusol kağıdımın renginde değişiklik meydana gelmedi. Kırmızı da batırmıştım ben buradaki çözeltime. Yine değişiklik meydana gelmemişti. Demek ki bu kaptaki çözeltim nötr çözelti. Mesela bir tuzlu su çözeltisi olabilir. Çünkü tuzlu su nötr özellik gösterir. P H değeri yedidir. Bu çözeltimi de o zaman nötr çözelti diye ayırt ettim. Şimdi kırmızı turnusol kağıdımın rengini maviye çeviren bir çözeltim vardı. Buna mavi turnusol kağıdını batırıyorum. Demiştim ki bu baz çözeltisi. O zaman mavi turnusol kağıdı batırdığım zaman renk değişimi meydana gelmedi gördüğünüz gibi. Diğer çözeltime de yine bazik çözelti diye sınıflandırmıştım. Bu çözeltime de yine mavi turnusol kağıdı batırdığım zaman değişiklik meydana gelmemesini bekleyeceğim. Bakın değişiklik meydana gelmedi bu turnusol kağıdımda da.
Yani turnusol kağıtları asitleri ve bazları ayırt etmeye yarayan bir belirteç. Ve ben burada duran bütün maddelerin asit mi baz mı olduğunu tespit edebildim. O zaman şimdi bir başka indikatör olan bromtimol mavisi belirtecine geçiyorum. Ben bromtimol mavisi belirtecimin asitlerle sarı, bazlarla mavi renk verdiğini biliyorum. Her birine bromtimol mavisi damlattığım zaman bakalım renk değişimleri nasıl olacak? Damlalık yardımıyla biraz bromtimol mavisinden alıyorum ve çözeltilerime sırayla damlatıyorum. Renk değişimleri nasıl olacak gözlemleyeceğim şimdi. Bakın asit olana damlattığım zaman renk değişimi sarımsı renkte oluyor. Daha fazla damlatıyorum. Biliyorum ki bromtimol mavisi asit çözeltileriyle karşılaştığı zaman sarımsı renk alıyordu. Sarımsı renk alana ben demek ki asit çözeltisi adını vereceğim. Ama bazik maddelerle renk değişimi meydana getirmiyordu. Yani mavi rengini koruyor. Bakın bu iki çözeltiye baz çözeltisi demiştim ya. Rengini korumuş oldu. Peki bu nötr çözeltide de renk değişimi meydana gelmedi. Bromtimol mavisi bromtimol mavisi olarak rengini korudu. Demek ki bu üç çözeltide renk değişimi meydana gelmiyorsa ben o zaman sadece bromtimol mavisini asitleri ayırt etmek için kullanabilirim. Bu öğrendiklerimizin yanında asit ve bazlarla ilgili bilmemiz gereken birkaç bilgi daha var. Mesela asitlerin tatları ekşiyken bazların tatları acıydı. Bazlar ele kayganlık hissi veriyordu. Ve ikisi de hem asitler hem bazlar elektriği iletiyordu. Asitlerin pH değeri sıfır yedi arasındayken bazların pH değeri de yedi on dört arasındaydı. Siz bu bilgilerin hepsini bilirseniz asitler ve bazlarla ilgili çözemeyeceğiniz soru kalmaz. O halde asitler ve bazlar konusunu eğlenceli bir şekilde size anlatmaya ve öğretmeye çalıştım. Umarım siz de öğrenirken aynı zamanda eğlenmişsinizdir ve bu tarz deneyli içeriklerden, deneyli konu anlatımlarından daha fazla faydalanmak isterseniz yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.